Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde geometrik cisimler konusunu işleyeceğiz. Birinci geometrik cismimiz olan küple başlayacağız. Evet, küple başlamadan önce geometrik cisim nedir? Bir tanımlayalım öncelikle. Belirli düzlemsel şekillerin birleşmesiyle oluşan cisimlere geometrik cisimler denir. Evet, belirli düzlemsel şekillerin birleşmesiyle oluşan cisimlere geometrik cisimler denir. Etrafımızda birçok nesne de aslında geometrik cisimlere örnektir. Evet, devam edelim. Geometrik cisimlere geçmeden önce bazı tanımları bilmemiz gerekiyor. Evet, öncelikle ayrıt nedir? Düz yüzeylerin birleştiği yere ayrıt denir. Evet, düz yüzeylerin birleştiği yere ayrıt denir. Evet çocuklar, burada iki tane düzlem görüyoruz. Biz bunları bu şekilde birleştirdik. İşte bu birleştikleri noktaya, birleştikleri yere biz ayrıt diyoruz. Evet, devam edelim. Evet, yüz nedir peki? Geometrik cismin yüzeyini oluşturan her bir şekle geometrik cismin yüzü denir. Evet, geometrik cismin yüzeyini oluşturan her bir şekle geometrik cismin yüzü denir. Evet, bu renkli alanlar buradaki geometrik cismin yüzünü oluşturuyor. Evet, bunlar bu geometrik cismin yüzüdür diyoruz. Devam edelim. Evet, birinci geometrik cismimiz küp. Evet çocuklar, bu ok işaretiyle gösterilen yerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu sivri olan bölümlere köşe diyoruz. Evet, bu düz olan iki düzlemin birleştiği yere de biz ayrıt diyeceğiz. Evet, bu düzgün olan yüzeylere de geometrik cismin yüzü diyeceğiz. Evet, şimdi burada iki küp örneği gösterdik. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Peki bu küpün özellikleri nelerdir? sekiz köşesi, on iki ayrıtı, altı yüzü vardır. Evet, hepsini sayalım birlikte. sekiz köşesi demiş. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekiz tane köşesi olduğunu hep birlikte saydık. on iki ayrıtı var demiş. Ayrıtlarını da sayalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, on ikide ayrıtı var. altıda yüzü vardır çocuklar geometrik Bir cisim olan küpün altıda yüzü vardır diyoruz. Evet, bu yüzlerinin hepsi birbirine eş karesel bölgelerden oluşur. Evet, bu yüzlerin hepsi birbirine eş karesel bölgelerden oluşur. Evet, küpün özellikleri bu şekilde. Tüm yüzeyleri karesel bölge şeklindedir. Evet, küpün özelliklerini bir tekrar edelim hemen. Neydi? sekiz köşesi var. sekiz köşesi var. Evet. on iki ayrıtı var. sekiz köşesi var. on iki ayrıtı var. Ve altı yüzü var. Biz burada ve şunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor ki tüm yüzeyi karesel bölgelerden oluşur. altı tane karesel bölge vardır diyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi çocuklar burada küpün farklı açılımlarını görüyoruz. Evet, bunların hepsi birer küp açılımıdır. Ee, şekillerinin değişik olması küpü açmaya başladığımız noktanın değişik olmasından kaynaklanıyor. Evet, burada küpün biz altı tane kareden oluştuğunu bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Görüyoruz değil mi? Evet, bunlar küpün yüzeyleri açılmış halidir. Evet, devam edelim. Burada yine görüyoruz açılmış bir küp ve tüm yüzeylerinin karesel bölgelerden oluştuğunu görüyoruz. Küpün tüm yüzeyleri birbirine eşit altı kareden oluşmaktadır. Devam edelim. Etrafımızda küpe neler benziyor? Küp şeker, hediye paketi, bunlar küpe benzeyen nesnelere örnektir. Evet çocuklar, siz de küpe benzeyen nesnelere örnekler verebilirsiniz. Dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.